Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Paycell'de bedava bir şekilde 10.000 puan nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'ya giriyoruz. Videoyu sonuna kadar dikkatli izleyin arkadaşlar, yoksa yapamayabilirsiniz. Play Store'ya girdikten sonra arama kısmına hemen şöyle Paycell yazıyoruz. Ve arkadaşlar Paycell'in son sürümünü indiriyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer son sürüm olmazsa yapamazsınız. O yüzden yeni zaten güncelleme geldi. O yüzden girip güncelliyorsunuz ve güncelledikten sonra şimdi hemen Paycell'e girelim. Evet arkadaşlar, şu an Paycell hesabıma girdi. Eğer bir Paycell hesabınız varsa hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Yoksa da ücretsiz bir şekilde Paycell hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra şu sol üstteki profil kısmına giriyoruz. Profil kısmına girdikten sonra arkadaşlar şu üçüncü sırada arkadaşını davet et yazıyor arkadaşlar. Onun altında da bir davet kodu gir yazacak sizde. Siz ne yapacaksınız hemen onu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar arkadaşını davet et diyorsunuz. Burada sizin bir davet kodunuz olacak arkadaşlar. Bu davet kodunu başka arkadaşlarınız sizin bu davet kodunuzu girecekler arkadaşlar. Ve onlar pardon, siz 1000 puan kazanacaksınız. Onlar da 1000 puan kazanacak arkadaşlar. 1000 puan böyle her kişi getirmez arkadaşlar. Yani sizin davet kodunuzu giren her kişiden 1000 puan alacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar 10 kişi davet ettiğinizde 10.000 puan alacaksınız. Zaten en fazla arkadaşlar 10.000 puan kazanabilirsiniz. Şurada da yazıyor zaten. Şöyle toplamda kaç puan ödül kazanabilir diyor. Gördüğünüz gibi toplamda 10 kez 10.000 paycell puan ödülü kazanabilirsiniz. Pardon, toplamda 10 kez 1000 paycell puan ödülü kazanabilirsiniz. Yani toplam 10.000 puan arkadaşlar. Şöyle kanıtını hemen ben bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanıtı da burada. Benim de 11.400 puanım var. Hatta mesaj olarak da kanıt göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tebrikler, Paycell uygulamasını davet ettiğiniz arkadaşınız davet kodunuzu kullanarak size 1000 paycell puan kazandırdı arkadaşlar. Bu şekilde 10 kişi davet ettiğinizde 10.000 paycell puanınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar bedava bir şekilde de 10.000 puan almış oluyorsunuz. Turkcell olursanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü Turkcell'de hediye kampanya, yani buradaki UC alabilirsiniz. Bayağı bir internet seçeneği var. Ben Vodafone'lu olduğum için fazla internet seçeneği falan yok. Bir günlük 1 GB var. O da 1000 puan. Yani Vodafone'luysanız da gelip buradan internetinizi alabilirsiniz.
Ama dediğim gibi Turkcell'liyseniz hediye bakımından daha zengin oluyor arkadaşlar Turkcell'de. Bayağı bir kampanya oluyor çünkü. UC oluyor işte, 10 GB'a kadar internet falan oluyor. Yani biraz fazla olduğu için Turkcell daha iyi aslında. Ama Vodafone'luysanız da dediğim gibi gelip buradan 1 GB'ınızı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde paycell 10.000 puan yapabilirsiniz. Çok basit zaten. Davet kodunuz arkadaşlar şuradan öğreniyorsunuz. Şuradan arkadaşını davet et diyorsunuz ve buradaki kodunuzla arkadaşınız uygulamayı indiriyor ve arkadaşın davet et kısmının altında şey yazacak arkadaşlar. Davet kodu gir. Oraya girecek arkadaşınız, sizin davet kodunuzu girecek ve 1000 puan kazandırmış olacak arkadaşlar. Toplam 10.000 puan kazanmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bedava bir şekilde paycell 10.000 puan kazanma bu şekildeydi. Umarım video beğenmişsinizdir. Video ile anlamadığınız yani herhangi bir yer varsa video içinde yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.